Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu adamların evine girdik. Tamam mı? Ben bu adamların evine girdim.
Ben de geliyorum.
Tamam mı? Arkadaşlar 2 saattir burada oynuyorum, tamam mı? 2 saattir bunlar burada bir iş çeviriyorlar. Tamam, buradan bir yerden çıkmamız lazım şimdi. Çıkalım bir. Aha geri geldiler. Geldi geldiler geldi. Allah kahretsin. Arkadaşlar bak geldi geldi geldi. Geldi geldi. Geldiler. Arkadaşlar şu an bu ev şeyine basıp kaçma şansımız var.
Aslı geliyor ama evi kaç?
Onun evi kilitli ya. Ay, bu Robux'lu bir ev. Benim Robux'um yok. Bu adamların evini takip ediyorum.
Heh, bu mu?
Hayır bu değil. Dur. Bu. Yaz dikkat et evdeler ama. Şu tarafa gir. Bak arabalarını görüyorsun değil mi? Arkadaşlar bunlar bir...
Adam zengin.
Dur şu tarafa gir. Şu tarafa gir. Gir gir gir. Benim oraya gir. Oraya gir. Arkadaşım benim koyduğum yataktan içeriye gir. Bak o benim yatağım. Dikkat et, adam seni gördü. Adam seni gördü. Yaz kaç. Benim evime ışınlan ya da başka bir eve ışınlan.
Senin evin nerede?
Işınlan. Tamam. Şimdi sakın gelme. Çok tehlikeli adamlar. Benim evime gel. Bir dakika.
Saklan.
Benim evime gel. Altıya gel. Tamam mı?
Ben de ev yapacağım yalnız.
Hayır ev yapma sen.
Niye?
Benim evime. Tamam.
Geldim.
Gel gel gel. İçeriye gireceğiz. Gel. Sen de bir iki kafaya bas. Ya sen kendini biraz daha küçült ve macera kıyafeti gibi bir şey yap. Ben böyle yaptım. Dur sen de bir iki kafaya basayım.
Senin boyun kaç?
5, 5,5.
Ben de macera karakteri gibi bir şey yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi ilk önce bir plan yapmalıyız. Çünkü o adamlar çok tehlikeye benziyor. Adamları tetiklemek için telefon da aldım ve iki tane polis var arkadaşlar. Evet şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Şu yatağı yok ediyoruz. Ki oradan girelim. Bunun yerine de silah aldım. Bunu yukarıya çıkartıp adamların dikkatini dağıtabiliriz. Sonra onlar o tarafa giderken biz başka yere gideriz ve onların kasasını soymaya çalışacağız. Ama bunları bir yerden de izlemek gerek. Çünkü bunlar çok gizli planlar yapıyor. Ajan ailesi gibi bir şey olabilir.
Yağız da kendini yapıyor şu an. O üzerindeki futbol maskesini çıkarırsan sevinirim.
Bir dakika. Tamam.
2 saattir benimle kovalamacı oynuyorlar. Maskeyi çıkartırsan sevinirim. Sen de benim gibi yap kendini bence. Dur.
Zaten öyle yapacağım.
Dur dur. Çok şey geçtin ya.
Biliyorum.
Benim yüzümü bul.
Dur ilk bir şu suratım nerede ya? Bir tane tik vereyim.
Bundan daha güzel maskeler de var.
Ben bulamıyorum. Aslında benim kendimi bir sıfırlayayım.
Sıfırla sıfırla. Bizim karakteri böyle portakal adama benziyor.
Evet. Bu. Bence normal karakter mi yapalım?
Bu arada şaka maka kaslarına bakın.
Yalnız normal karakter yapalım mı?
Yok ya, ben macera kıyafeti giydim.
Ben böyle renkli bir şeyler.
Benimkini yapsana aynısını.
Ya hayır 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 hayır.
Lütfen. İkimiz de aynı oluruz. Ne güzel kaçarız. Ya zaten gitmemiz lazım. Adamlar yoksa gidecek evden.
Tamam dur.
Bence benimle aynı yap. Maskeyi de hemen ben sana bulayım mı? He?
Ben biliyorum.
Şapkalı şapkalı benim.
Heh.
Dikkatle bak bana. Çok kötü geçiyorum. Oo. Bunu kaydet. Canavar Yağız diye kaydet. Ben canavar Aşık diye kaydet. Arkadaşlar nasıl?
Hı?
Havalı değil miyiz? Bir de ikimiz birden yukarıya silah çıkartalım bakalım.
Bir dakika.
Tamam, kaydettim.
Yağız bir de ikimiz silah çıkart. Sen de bir silah çıkart, o aynı silah. Arkadaşlar şimdi o polisler oyundan çıkmadı değil mi? Evet, çıkmamışlar. İyi bari. Uf. Şimdi bunu bayağı bir kişi yapsam. Arkadaşlar video çıktıktan sonra tekrar oyunda olacağım. Sizler de gelip bizimle video çekebilirsiniz. Sizi bekliyor olacağım. Ama beklemiyor da olabilirim. Çünkü çok az. Neyse arkadaşlar. Bana şans dileyin. Belki oyunda belki oyun olmayabilirim. Şimdi. Ya sen benim eşyalarımı ilk önce bir al. Bunlar çok önemli.
Dur, şu da çok işe yarıyor.
Ya o bir işe yaramaz, onu at ya.
Belki adamlar korur.
Şimdi silah çıkar, onunla
Hangi silah o?
taramalı.
Evet, tamam.
Dur şimdi yaz yukarıya bak. Bak dur, silah dördüncü efekte bastır. Nasıl havalı değil miyiz? Bir de ikimiz bir aynı anda ateş edelim mi?
Hadi. 1, 2, 3.
<laughs>
Oo!
Neyse, konumuz bu değil. Evet, ev kameralarına gir Yağız, tamam mı? Ev kameralarına gir.
Benim evim yok. He, ev kameraları şuradan.
Şimdi o adamların evine gideceğiz. Işınlandım. Arkadaşlar bu adam sinsi bir şeyler çeviriyor. Bir adam, bir kişiyle evlenmiş, çocukları var.
Adı Max 19.
Max.
Max. Evet, doğru.
Şimdi benim koyduğum yataktan içeriye gireceğiz.
Yalnız ya orada olurlarsa ayvayı yedik.
Bir dakika bir bakalım ilk önce. Tamam, arabalarıyla geziyorlar. Şu an ev boş. Gir içeri. Aha geldiler. Geldiler. Gez. Kaç kaç kaç.
Saklanayım hemen.
Yaz kaç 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 kaç. Şuraya kaç.
Tam dur, duşa saklandım.
Orada buralar da seni.
Bulamazlar ki, duşa niye girsinler?
Gidiyorlar. Ben bir kez baktım. Yaz geldi. Kaç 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 kaç.
Allah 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 Allah. Bismillah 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 bismillah.
Yaz kaç. Bir şunu.
Koş koş.
Bir şunu. Tamam.
Oo.
Oh, zor kurtulduk var ya Yaz. Öyle beni korkuttun ki o adamların evini bir yok edelim var ya. Oh, yandık.
Asya 6'ya gidelim. Ya bir plan kuralım.
Ya plan kurmayın boş. Zaten o adamlar acımasız ya, gel.
Ben de ev yapayım mı?
Bunlar bir arabayla ya boş ver ya. Aslında sen de yapsan iyi olur da bilmiyorum.
Adam pro.
Sadece dikkat, tamam mı? Beni sadece takip edeceksin. Ben bu adamı uzaktan tanıyorum. Şimdi bunlar bazen, evet bunlar arabada
Evdeler. Acıya bas acı.
hayır dur yes bunlar arabayla bir yerlerde geziniyorlar, tamam mı?
Ha, tur tur tur.
Dikkat etmen lazım. Bunlar arabayla bir yerlere gidip çıkıyorlar, tamam mı? Çok dikkatli ol o yüzden.
Sonra da başka adamların evine girelim mi?
Tamam.
Başka bir videoda.
Şimdi şuradan gireceğiz.
Arkadaşlar Brookhaven macera videolarını istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Buraya polis çağıracağız, tamam mı? Buraya polis çağıracağız.
Asıl abonemiz her attığında bir video çekelim.
Yok ama çok... Tamam oradalar bak. O Queen yazıyor ya, o kraliçe demek. Yani polis çağıracağız. Hazır mısın? Çağırıyorum.
Bak bak çocuklarla.
Hazır mısın? Polis çağıracağım.
Ben şöyle bir fotoğraflara bakayım, onları çekeyim. Çektim onları. Asıl fotoğrafa bakacağım.
Yaz eve ışınlan. Yemin ederim eve ışınlan. Geliyorlar, seni gördü. Şimdi orada bekle, ben geliyorum. Adamların evinin ön kapısına gir.
Ev yapayım mı?
Yok yapma yapma. Adamların evine gel. Kız orası değil.
Gel. Vallahi bu Max var ya.
Ya seninle benim başım belada.
Geldim geldim.
Bunlar her sabah bir şeyler yazıp yazıyorlar. Bir yere gidip duruyorlar. Aha dışarıya çıkıyorlar. Koş koş koş. Bu adamlar dışarıya çıkıp duruyorlarmış.
Bak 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 bak. Adam Rusça mı konuşuyor?
Yok. Amerikan Met yazıyor ya. Dur şimdi onları izleyeceğiz. Bak. Bunlar hiçbir şey yapmıyorlar. Duruyorlar şu yatağa. <laughs> Yatağı görüyorsunuz değil mi? Onu ben koydum. Onlara süs yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım. Orayı giriş için kullanıyoruz. Giriş çıkmak için. Ama giriş için kullanıyoruz. Çünkü çıkışta kullandıktan sonra yine içeride kalıyor. Onlar evden gidince onların evini patlatacağız. Sonra tekrar gideceğiz.
Kasalarını bulup mu patlatacağız?
Evet, onlar evden gidince biz... Şimdi onlar bir şeyler yapıyorlar. Odalara girip çıkıyorlar. Bizi arıyorlar. Çünkü biz onların şeyler yapıyoruz ya. Şimdi kendimiz gözüktüreceğiz. Sonra adamların evine tekrar geleceğiz. Hazır mısın?
Tamam.
Derin bir nefes al.
Silahla girelim. <laughs>
<laughs> Evet. Adamların dikkati. <laughs> Dad look bize diyor ki baba bak diyor. <laughs> Kaç kaç kaç. Benim eve ışınlan. Adamların evinin önünde bekle. Arkadaşlar.
Allah kıyameti kopardık.
<laughs> Çok eğlenceliydi. Adamların evine gel. Bunlar şimdi gidecekler, bir şeyler yapacaklar. Hazır mı?
Bak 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 bak, kız nerede o?
Şuradan gel. Bak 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 bak, kız bir şeyler yapıyor orada, çeviriyor.
Yine silahla ateş edelim mi?
Tamam. <laughs> Çok eğlenceliydi. Dur onlar bir geçsin.
Ya, hadi.
Ne yapıyorsun? Max orada değilse sıkıntı yok. Dur şimdi buradan ateş edeceğiz. Tuvaletten gelecek.
<laughs> Ya eve girip kıyameti koparalım. Ben eve girdim.
<laughs> Ya çık çık çık. Ya çık. Ya çık. Ya çık. <laughs> Ya sakın. Ya sakın. Bekle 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 sakın. Ya evden çıkacaklar. Şurada bekle. Yaz benim eve gel. Benim eve. Benim eve. Yaz yapma yapma. Ya Yağız ya. Şimdi 2 saat bekleyeceğiz seni. Bu sefer onların evi olduğu yere arabayla gideceğiz, tamam mı? Arabayla da kaçabiliriz artık. Tamam mı? Şimdi hazır mısın? Bir araba çıkartalım.
Macera arabası olsun böyle motor.
Şimdi onları kandıracağız. Biz polisiz.
Astra.
Biz polisiz diye onlara yalan söyleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Hazır mısınız?
I am police diyeceğiz. I am police diyeceğiz.
Ama onlar inanmaz çünkü bizi evden atarlar. Şunu değiştirelim. Heh.
Ha, böyle yeniyiz.
Şimdi ben onların evinin nerede olduğunu biliyorum.
Max'in eve gidiyoruz.
Bunlar yukarıda bir işler çeviriyor. Eve 500 kişi çağırmış. Parti veriyorlar. Eve polis gibi gireceğiz.
Ve ateş ederek.
Hı hı, aynen. <laughs> Ama Yağız çok dikkatli ol, yoksa sen girersen tek başıma kalırım. Yağız tekrar sen oyundan çıkıp tekrar geleceksin. Tamam, evine geldik.
Nereye gidiyor?
Şimdi. Yok ya, burası değil. Aşağı taraf mı ya? Neyse biz arabadan inelim Yağız, tamam mı? Onların evine git.
Bokoto'nun Allah Allah! <laughs> Bu kim? Bu kim?
Yağız arabaya çıkaralım.
<laughs> O kim ya?
Eve bir polis gibi dalacağız. Hazır mısın? Hı?
Silahları da aç. Silahları al.
Bunların <laughs> arabalarını aşağı atacağız.
Ben ateş edeyim mi? Ateş edeyim mi? Allah! Ben eve gireceğim, yeter artık.
Yes!
Dur bir dakika. Girdim, girdim.
Seni dışarıda bekliyorum.
Çık çık. Adam beni evden bak.
Allah seni kahretsin. Oyuna çıkıp yeniden gel.
Evet, oyundan çıkalım. Benim yeni karakterim Portakal Adam.
<laughs> Portakal adam.
Büyüyünce Portakal Adam diye bir kanal mı açsam? Bu adam kim üstümüzdeki?
Bende bir şeyler oldu. Oyunun ayarlarını ayarlayamıyorum.
Evet, Max'in evine gidelim.
Gelin lan yiyorsa.
Evet, girebiliyorum. Allah Ekber!
Yaz kaç. Bunlar onun yardımcıları. Yaklaşma lan. Biz bunun evine tekrar gireceğiz.
Asil gel.
Aa, evini yok etti.
Asil bir gelsene be. Asil.
Ha.
Bir reset çek. <coughs> Asil reset çek.
Ya artık arkadaşlar operasyon bugünlük bitmiştir. Adamların evini gizlice takip ettik. Dur Yaz, neredesin? Senin yanına geleyim.
Ben ilk baştayım.
Tamam bekle, geliyorum. Arkadaşlar bugün adamların evlerine arama operasyonu yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdiden sizleri seviyoruz. Ve görüşürüz deyip bay bay.